Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çağırsana.
Öteki yolun adında. Tamam sonra devir gitsin ya. Devir. Buradan olsun, bitirme diyorum işte.
Elinizi de kullan diyordunuz.
Hı?
Elinizi de kullan diyordunuz diyorum biraz.
17 kilo.
Hı?
Yine göz kararı.
Bak o zaman hadi yetti de ses. Şöyle tut hele karşımdan. Bak böyle gideceğiz böyle. Böyle gideceğiz. Dur sen dur anne dur. Dur bir dakika dur. Korkma dur. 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 Şimdi böyle gel.
Yeter mi?
Bir dakika dur. Dur. Makinede de bak şimdi yeter. Tamam mı?
Tohumu doldurduk.
Şimdi şu gübreyi
Gübretaşın 39-42. Arkadaşlar şimdi yonca tarlamıza geldik. Yanımda da kankalarım var. Mükrem'im var. Kardeşim Mücahit var. Babam birkaç sefer gidip geldi. Tohumumuz Kayseri. Bilensoy marka Kayseri tohum. Taban gübremiz de 39-42. Babam şimdi başladı yavaştan şey yapmaya. Makinemiz de bundan eskiden soğan falan ekiyormuşuzdu. Bunu ayarladık. Aslında ayarlamıştı. Dönümüne 16-17 kilo gübre atacağız. Ondan sonra ne oldu? Kol mu? Bu da çizgi kolunu ayarlayamıyor babam da. Kolu şimdi şey yaptık. Çizgi yapsın diye. İşte makinemiz arkadaşlar 1983 model bir makine. Şöyle göstereyim nasıl ekiyor görün. Dönümüne 6-7 kilo yonca atıyoruz. Allah'ın izniyle güzel güzel olacak. Şimdi 1-2 saat sonra geleceğim ben buraya, şey yapacağım. Merdane çekeceğim. Şöyle göstereyim makineyi. Bayağı güzel döküyor. Biz bunu kullanmıyorduk. Bayağıdan beri ardiyede duruyordu. Babam da yağlamış bunu. Yağlı güzel bir şekilde. Normalde hiç 83 model gibi durmuyor. Yani kullanılmamış arkadaşlar makine. Biz de bunu yonca dikme makine, ekme makinesi yaptık. İnşallah güzel güzel şey yapar. Biter. Burası geçen sene biber yeriydi. Artık yonca yeri. Burası da çizgi yapıyor böyle. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ekme hakkında, yonca ekme hakkında diyeceklerim bu kadar. Şurada bir tane dal varmış. Şunu keseleceksin. Koşturdum biraz da. Şurada dal var, onu keseceğim biraz. Birazdan ondan bu başa geldim.
Tekeri de buradan götürüyor. O kurslar. Testere. Hangi dalı keseceğim?
Ya bu tarafa gelen dalında ya.
Komple.
Dibinden çıkar.
Bu tarafa bize doğru gelene.
Ya öyle bırakmıyor ki.
Dur bekle. Arkadaşlar makinemiz de 19 kurslu büyük makine. Evet arkadaşlar şimdi bu dalı da keselim. Bakalım kaç dakikada keseceğiz. <laughs> Bayağı kalın.
Makine ömür abi.
Bayağı şey oldu. Miko azıcık yardım et ya. Şu dalı keselim.
Kanka ağlıyor.
Sen de kesseler sen de ağlarsın be Miko.
Baksana cayır cayır su akıyor. Günah ya.
Arkadaşlar bu şey bu tarafa çok gitmiş. Mecbur kesiyoruz biz de. Müco azıcık da sen kes gel.
Benim kendime hayrım yok.
Şş, kes bakalım lan. İki hayrında senin olsun da ağaca. Kessene. Kes hadi, sıra sende.
Gel.
Evet. Köyün en asil koyun çobanı Mücahit Topsakal. Kendisi bir Cengiz Çaylı hayranıdır.
Tabii.
7/24 onları izler. Ne güzel şey yapıyor değil mi? Kesiyor arkadaşlar.
Buradan da Cengiz abiye selam.
Aynen Cengiz abi, seni çok seviyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Severek takip ediyor.
Cengiz abiye demek istediğin bir şeyler var mı?
Seviyorum onu.
Ne zaman video çekeceksiniz Cengiz abiyle?
Kendisi bilir.
Bırak. Hep ağlattın ağaç.
Ağaç ağlıyordu. Kanka bir de azıcık öte taraftan şey yapsana, kastırmasın. Ama su akıyor ya, 10 numara kesiliyor.
Ağlıyor ağaç. Garibim.
Müco kafanın üstüne düşecek birazdan.
Yok yok yok.
<laughs> Nasıl kaçıyor? <clears throat> Ver kankam azıcık da ben şey yapayım.
Ağaç Ben tutmuyorum. Böyle çeksek.
Yok yok, kırdırtma. Bütün kopsun, soyulmasın.
Onur abi.
Müco. Ellerinden öper.
Devam ki. Bunu niye istiyorsunuz? Kaçarım da kalıyor.
Baksana. Niye kestiğimizi şöyle gösterelim. Şu dala bakın ne kadar şey yapıyor. Buradan traktörle geçerken sürekli çarpıyor. Şunların altlarına da sürekli zaten vurduk ama şey olmuyor. Babam da bir yandan ekiyor. Allah'ım inşallah güzel güzel biter de güzel güzel biçeriz, balya yaparız. Kanka yukarıdan şey yap. Müco altına girme. Heh, öyle düz çıkart da kopmaya yakın gibi. Sanki geliyor. Babam da orada o kolu yana çekmekte zorlanıyor baya. Evet. Evet. Hadi hızlan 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 hızlan.
Aklıma başka bir şeyler geliyor.
Evet. Dalı kesiyoruz. Çatır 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 çatır. Oy. Evet arkadaşlar, başardık. Başaramadık abiye selam olsun buradan. Biz başardık. Dur kanka ver biraz da ben şey yapayım.
Dur. Kaçıl. Bu zevk benim işim.
Kanka alttan da çizsene, kabuğunu soymasın be. Evet. Ağaç nasıl kesilir onu da gösterdik. Arkadaşlar birkaç saat geçtikten sonra tekrardan tarlaya geldim. Ekimi bitirdik. Merdaneyi taktım arkaya. Yavaş yavaş şöyle başladım. 2-3 sefer gittim. Şöyle toprağı eziyoruz. Yonca böyle şey yapmasına gerek yok. Toprağın çok üstüne düşmesine gerek yok. Altına girmesine gerek yok. Direkt toprağı şöyle ezdirin. Şu yoncalar kapansın. Yeter. Hatta vaktim olursa 2 sefer çekmeyi düşünüyorum. Babam geçen sene bir tarlaya 2 sefer çekti. Yan komşu bir sefer çekmişti. 2 sefer çekilen yer çok daha güzeldi. Vaktim olursa 2 tane çekeceğim. Merdane böyle dişli dişli onları toprağa böyle yatıştırıyor. Şöyle gidelim biraz size göstereyim.
Çok da hızlı da gitmiyorum. Böyle yavaş yavaş ikinci viteste. Normalde 3-4 dümdüz tarla. Babam da tarlayı güzel hazırlamış tırmıkla. İki kat tırmık çekti buraya. İnşallah güzel güzel olur yoncamız. Şöyle arkadan da göstereyim. Eze eze gidiyoruz. Çok hızlı gitmeyin kesinlikle. Faydası olmaz. Yavaş gidin. Yavaş yavaş gidin. En iyisi o. Güzel oluyor maşallah. Buralarda bizim yonca eken çok bu sene. Genel olarak millet biraz hayvancılığa dönmek istiyor. Yani aslında hayvancılık da şu an için çok iyi değil. Hatta bayağı kötü. Ektiğiniz yoncayı satsanız, hayvana yedirmeseniz sanki bir tık daha karlı, hatta bayağı bayağı karlı gibi oluyor. Yani Türkiye şartlarında her şey zorlaşıyor. Bakalım. Bende şu an hayvan yok. Belki alırız. Belki almayız. Hiç bilmiyorum yani. Şuradan çıktık. Tekrardan buraya gireceğiz. Bu aralar işler yoğun. Yarın da yağmur gösteriyor bakalım. Bugün günlerden cumartesi. Pazar, pazartesi falan yağmur gösteriyor. Üstüne de bir yağmur yağarsa güzel olur aslında. Tohumumuz güzel güzel patlar. Güzel oluyor ya. Dediğim gibi sabredeceksiniz. Hızlı gitmeyeceksiniz. Yavaş yavaş gideceksiniz. Anca öyle. Hızlı giderseniz olmaz. Ben videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu kadar olsun. Zaten böyle tırım tırım gidiyorum traktörle. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Size yonca ekim işlemini gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşte bu işler böyle.
Oluyor. Mart ayı gelmeden Mart ayının sonundayız. Şubat'ın sonlarındayız şu an. Biz yoncamızı ektik. Burası Sakarya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.